Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün yeni bir video ile yine dersimize devam ediyoruz. Taarruz ve savunma cephelerini işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Taarruz cephelerimiz iki taneydi. Kafkas cephesi ve Kanal cephesi. Öncelikle Kafkas cephesi ile başlıyoruz. Kafkas cephesi neden açılmıştı? Kısaca hatırlayalım. Arkadaşlar o dönemde hükümetin başında bulunan İttihat ve Terakki yönetimi liderleri Orta Asya'daki Türklerle birleşmek ve büyük bir Türk İmparatorluğu yaratmak istiyorlardı. Turancılık ideali doğrultusunda bu düşünceyi ortaya koymuşlardı. Cephenin açılmasının en önemli nedenlerinden birisi buydu. İkincisi, müttefikimiz olan Almanya'nın Bakü'deki petrolleri ele geçirmek için Osmanlı Devleti'ni sürekli kışkırtıyor olmasıydı. Osmanlı Devleti son dönemde kaybettiği toprakları da geri almayı umut ediyordu. Bu yüzden de cephe açılmıştı. Ve en önemlilerinden biri Almanya, İngiltere'nin özellikle Hindistan'a, Avustralya'ya giden, sömürgelerine giden yollar Osmanlı Devleti üzerinden geçtiği için bu yolları kesmek ve elinde tutmak istiyordu. Ancak bölgedeki ağır hava koşulları, ulaşım güçlükleri, salgın hastalıklar ne yazık ki Türk askerinin büyük bir çoğunluğunun hayatını kaybetmesine neden oldu. Bu nedenle bu olay tarihe Sarıkamış faciası olarak geçmiştir. Elbette ki Ruslar da bu durumdan yararlanıp karşı saldırıya geçecekler ve Erzurum, Muş, Bitlis, Trabzon ve Erzincan bölgesine kadar olan Doğu Anadolu topraklarını ele geçireceklerdir. Bu cephe ne yazık ki başarısızlıkla sonuçlanmış cephemizdir. O sırada Çanakkale Savaşı'ndan sonra Doğu cephesinde görev alan Mustafa Kemal, emrindeki birliklerle Rusya üzerine bir harekat düzenledi ve Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almayı başardı. Buradaki başarısından dolayı da terfi ettirildi ve generallik rütbesine yükseltildi. Böylelikle Doğu cephesini yani Kafkas cephesini sona erdirmiş olduk. Evet, bu cephede başarısız olduk ancak Mustafa Kemal'in bu cepheye gelerek Muş ve Bitlis'i kurtarmasıyla da kısmen de olsa bir başarı elde etmiş oluyoruz. Cephede Osmanlı Devleti'nin şanslı olmasının sebebi o dönemde Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkmasıydı. Bolşevik ihtilali çıktığı için Rusya hem kendi içinde hem de dışarıda Birinci Dünya Savaşı'na aynı anda devam edemeyeceği için ikisinden birini tercih etmek durumundaydı. Dolayısıyla öncelikle iç sorunları halletmek için Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilme kararı aldı. Bu da Osmanlı Devleti'nin lehine olan bir olay meydana getirdi. Bolşevikler üç Mart bin dokuz yüz on sekiz yılında Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekildiler ve Doğu Anadolu'daki Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne bıraktılar. Böylece Kafkas cephemiz kapanmış oldu.
İkinci taarruz cephemiz Kanal cephesi arkadaşlar. Kanal cephesi derken Süveyş kanalını kastediyoruz. Haritada görüyorsunuz. Süveyş kanalının bulunduğu bölgede İngiltere hakimiyeti var o dönemde. Çünkü o dönemde Süveyş kanalı İngiltere için önemli bir geçiş noktası. Sömürgelerine giden yollar bu noktadan geçiyor. Dolayısıyla İngiltere için Süveyş kanalı çok büyük bir öneme sahip. Peki bu cephe neden açıldı? Öncelikle Almanya, İngiltere'nin sömürgelerine giden yolları kesmek ve Mısır'ı İngiltere'den almak istiyordu. En önemli sebep buydu. Ancak burada başarılı olamadı Osmanlı ordusu. Ne yazık ki İngiliz orduları Osmanlı Devleti'ni yenilgiye uğrattı ve bununla da kalmadı. İngiliz orduları Suriye içlerine kadar ilerledi. Tam bu sırada Mustafa Kemal Suriye cephesinde yedinci Ordu Komutanıydı. Mustafa Kemal Halep şehrinin kuzeyinde bir savunma hattı oluşturdu arkadaşlar. Bu savunma hattıyla da İngilizlerin Anadolu içlerine kadar ilerlemesine engel oldu. En azından Anadolu topraklarını İngiliz işgalinden o dönem için kurtarmış oldu. Savunma cephelerimiz, en önemli cephemiz Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesi aynı zamanda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin başarılı olduğu tek cephedir. Neden bu cephe açılmıştır? Öncelikle savunma cephesi dediğimiz zaman şunu anlamalıyız. Savunma cepheleri İtilaf devletleri tarafından açılmıştır. Yani İtilaf devletlerinin açmış olduğu, Osmanlı Devleti'nin de kendisini savunduğu cephelerdir. Çanakkale cephesinin açılma sebebi İstanbul'u ve Boğazları İtilaf devletlerinin ele geçirmek istemesi ve böylece Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak istemeleriydi. Osmanlı Devleti'nin boğazları ve başkenti ele geçirilirse Osmanlı Devleti için bu iş biterdi ve Osmanlı Devleti savaş dışı kalacağı için de savaşın önemli bir bölümü halledilmiş olacaktı. İkincisi, o dönemde zor durumda olan Rusya'ya, Bolşevik ihtilali nedeniyle zor durumda olan Rusya'ya yardım götürmek istiyorlardı. Bu götürülecek olan yardımın da en kısa yolu Boğazlardan geçiyordu arkadaşlar. Savaşı kısa sürede sonuçlandırmak elbette ki İngiltere'nin de en çok istediği şeylerden birisiydi. Savaşın uzaması hiç kimse için olumlu değil zaten arkadaşlar. Savaşın uzaması demek asker kaybı, para, silah kaybı, zaman kaybı anlamına gelir. Dolayısıyla da bir an önce savaşı bitirmek istiyorlardı. Ancak Çanakkale geçilmez dedik biliyorsunuz. Çanakkale'yi kolay kolay geçirmeyiz diye mücadele etmiştik.
İtilaf devletleri o dönemde çok güçlü, dünyanın en güçlü donanmasını, deniz ordusunu kurdular ve Şubat bin dokuz yüz on beşten itibaren Çanakkale Boğazı kıyılarını bombardımana tutmaya başladılar. Burada Nusret Mayın gemisinin başarılı çalışmaları, Boğaz'a gizlice bıraktığı mayınlar İtilaf devletlerinin çok büyük kayıplar vermesine neden oldu ve donanma on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte geri çekilmek zorunda kaldı. Ancak İtilaf Devletleri ordusu tekrardan çıkarma yapma kararı aldı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinden itibaren Anzaklarla da beraber Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaptılar. Anzaklar arkadaşlar Avustralya ve Yeni Zelandalı, e, askerlerdir. O dönemde Avustralya ve Yeni Zelanda da İngiltere sömürgesi altında bulunuyordu. Dolayısıyla İngilizler bu ülkelerden birçok asker takviye ediyorlardı sürekli savaşa destek olmaları için. Dolayısıyla Avustralya ve Yeni Zelanda gibi uzak ülkelerden de insanlar gelerek Çanakkale'de Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmışlardı. Mustafa Kemal bu sırada on dokuzuncu Tümen'in başındaydı ve, e, on dokuzuncu Tümen komutanı olarak Seddülbahir, Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar bölgesinde Anzak ordularını durdurmayı başardı. İşgal edilen yerleri İtilaf ordularından kurtardı. Mustafa Kemal daha önce Balkan Savaşları sırasında bu bölgede görev yapmıştı arkadaşlar. Bölgede daha önce görev yapması, burayı tanımasında etkili oldu. Dolayısıyla da Çanakkale Savaşı'nda başarılı olmasında önemli bir etken oluşturdu. Mustafa Kemal'in burada tarihi bir emri verdiğini hatırlıyoruz. Demişti ki, ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize yeni askerler, yeni kumandanlar gelebilir. Çocuklar, bu söz Mustafa Kemal'in vatanseverliğini, kararlılığını ve askerlik yeteneğini gösterir bize. Çanakkale cephesi yapılan bütün savaşlardan sonra sekiz dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihinde Gelibolu Yarımadası'nın tamamen boşaltılmasıyla sona ermiş oldu. Peki Çanakkale Savaşları ne gibi sonuçlar meydana getirdi? Öncelikle çocuklar, Çanakkale geçilemediği için Rusya'ya yardım gitmedi. Rusya'ya yardım götürülemediği için de Rusya zor durumda kaldı ve iç karışıklıklar sonunda da Rus Çarlığı yıkıldı. Yerine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kuruldu. İkincisi, savaşın süresi kısalt, savaşın süresini kısaltmak için başlattıkları bu savaş iki yıl daha uzamış oldu.
İtilaf devletlerinin yenilmesi dünyada büyük bir yankı uyandırdı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin hasta adam denilen Osmanlı Devleti'nin henüz daha tamamen yok olmadığı, tamamen gücünü kaybetmediği anlaşıldı. O döneme kadar da tarafsız olan Bulgaristan, İttifak Devletleri yanında savaşa katılmaya karar verdi. Bu savaşın Mustafa Kemal açısından da çok büyük sonuçları meydana geldi arkadaşlar. Çünkü Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'ndaki başarılarından dolayı bütün yurtta tanınmaya başladı. Milli bir lider olarak insanlar onu kabul etmeye başladılar ve ileride yapılacak olan Kurtuluş Savaşı'nda da Mustafa Kemal'in benimsenmesi, lider olması çok kolay bir şekilde kabul edilmiş oldu. Ve Mustafa Kemal başarılarından dolayı da albaylık rütbesine yükseltildi. Evet, şimdi konumuzu bitirdikten sonra sorularımıza bakalım. İtilaf devletlerinin Çanakkale cephesini açmaktaki amaçlarından biri de Rusya'ya yardım etmekti. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf devletlerinin bu amacına ulaşamadığının kanıtı olabilir? Amerika'nın savaşa girmesi kanıt olabilir mi? Hayır. Amerika henüz savaşa dahil olmadı zaten. Çanakkale Zaferi'nin kazanılması olabilir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması, henüz Mondros aşamasına gelmedik çocuklar. İttifak devletlerinin Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesi, e, savaşın bitmesine daha zaman var. O nedenle, bu nedenle Çanakkale Zaferi'nin kazanılması İtilaf devletlerinin bu amacına ulaşamadığının en önemli kanıtıdır. Diğer sorumuzu görelim. Evet, bir paragraf verilmiş. Diyor ki sorumuz, Enver Paşa Rus ordularını arkadan çevirerek yok etmeyi, Kars, Ardahan, Batum'u geri alıp Orta Asya'daki Türklerle birleşip Turancılık düşüncesini gerçekleştirmeyi, Bakü petrollerine hakim olmayı istiyordu. Bu nedenle yirmi bir Aralık bin dokuz yüz on beşte başlattığı harekata Sarıkamış Harekatı denir. Ancak bu düşünceler soğuk kış şartları, açlık, hastalık ve mühimmat eksikliği gibi nedenlerle başarıya ulaşamamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kafkas cephesinin açılma nedenlerinden biri değildir? Evet, sorumuz ve paragraf arasında bir eşleştirme yaparak bu soruyu çözebiliriz. Birinci şıkta A şıkkında Osmanlı Devleti'ni Orta Asya'daki Türklerle birleştirmek amaçlanmış mı? Evet, amaçlanmış. Çünkü burada Turancılık düşüncesini gerçekleştirmeyi diyor zaten. B şıkkı kaybedilen toprakları geri almak. Evet, kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi de İlk başta birinci cümlede zaten belirtilmiş. Kars, Ardahan, Batum'u geri almaktan bahsediyor. C şıkkı zengin petrol ve yeraltı kaynaklarını ele geçirmek. Evet ee, arkadaşlar burada da Bakü petrollerine hakim olma düşüncesini görüyoruz e, paragrafımızda. Dolayısıyla Rusya ile ateşkes antlaşması yapmak gibi bir şey amaçlar içinde yer almıyor çocuklar. Doğru cevabımız bu yüzden D seçeneği olacak. Uzun bir soru geldi karşımıza ama dikkatli bir şekilde okursak, evet sorumuz geldi. Mustafa Kemal'in bu anısına bakarak hangilerine ulaşabiliriz? Mustafa Kemal, Conkbayırı yönünde yürüyen düşmana karşı ordudan emir beklemeden kuvvetlerini harekete geçirdi. Conkbayırı'nda cephaneleri bittiği için çekilen ve düşman tarafından kovalanan bir gözetleme bölüğüne rastladı. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman. Nerede düşman? İşte diyerek iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi gösterdi. Gerçekten de düşman iki yüz altmış bir rakımlı tepeye yaklaşmış, serbestçe ilerliyordu. Düşman bulunduğum yere gelse kuvvetlerim pek kötü duruma düşecek. O zaman bir mantıklı mıdır yoksa bir içgüdüyle mi bilmiyorum. Kaçan erlere düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephanemiz yoksa süngümüz var dedim ve bağırarak süngü tak dedim. Yere yatırdım. Aynı zamanda Conkbayırı'na, Conkbayırı'na doğru ilerleyen piyade alayı ile Cebel Bataryası'nın erlerini marş marşla benim bulunduğum yere gelmeleri için yanımda emir subayını geri sardırdım. Erler yere yatınca düşman da yere yattı. Kazandığımız an bu andır dedim. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşları'nda yaşadığı anısına bakarak hangi seçeneklere ulaşabiliriz? Birinci seçenek sorumluluktan kaçmamaktadır. Evet, tamamen burada sorumluluğu üstlenmiş. Ee, ilk cümlede zaten belirtildiği gibi ordudan emir beklemeden kuvvetleri harekete geçirmesi sorumluluk alması anlamına gelir. Birinci seçeneğimiz var. İkinci seçenek durumu çabuk kavrayan bir yeteneğe sahiptir. Durumu çabuk kavrayan bir yeteneğe sahiptir. Evet, o anda hızlı düşünüp hızlı karar alabildiği için bu olay zaten meydana geliyor. Dolayısıyla ikinci seçenek de var. Üçüncü seçenek askeri dehasını savaş alanında etkili kullanmaktadır. Evet, zaten Mustafa Kemal iyi bir asker, iyi bir liderdi. Dolayısıyla burada da savaşın durumunu çok iyi analiz etmesi, askerleri çok iyi yönlendirmesi askeri dehasının olduğunu gösterir. Dolayısıyla üç şıkkı da seçeneklerimizde dolap olarak doğru kabul edebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı olacak.
Yukarıdaki parçada bahsedilen Kanal cephesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soruyu okuyalım. Mısır'da bulunan Süveyş Kanalı, İngiltere'nin Hindistan, Avustralya gibi sömürgelerine giden yolun can damarıydı. Eğer Mısır ele geçirilirse İngiltere zor duruma düşecekti. Bunun farkında olan Almanya, müttefiki olan Osmanlı Devleti'ni Mısır'a saldırması için teşvik etti. Bahriye Nazırı Cemal Paşa bin dokuz yüz on beş Şubat ayında Mısır'a saldırı yaptı ancak bu harekatta başarılı olunamadı. Yenilen Osmanlı ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Evet, bu bilgiye göre arkadaşlar hangi sonuca ulaşamayız? A şıkkı cephenin açılmasında ekonomik nedenlerin de etkisi vardır. Evet, cephenin açılmasında, e, ekonomik nedenlerin etkisi var. Şöyle var. İngiltere'nin sömürgelerine giden yollar kesilmek isteniyor burada. Bu, bunu ekonomik bir neden olarak kabul edebiliriz. B şıkkı Osmanlı ordusunun taarruz cephesidir. Evet, Süveyş Kanalı yani Kanal cephesi taarruz cephelerinden birisiydi. C şıkkı İngiltere ile ateşkes antlaşması imzalanmıştır. İngiltere ile böyle bir antlaşma imzalamadık arkadaşlar. C şıkkı dolayısıyla aklımızda bulunsun. D şıkkına da bakalım. Cephenin açılma nedeni Alman-İngiliz çekişmesidir. Evet, aslında Birinci Dünya Savaşı zaten temel olarak ekonomik sebeplere dayanıyordu. Sanayi İnkılabı, onun sonrasında ham madde ve pazar arayışı, sonrasında ortaya çıkan sömürgecilik savaşın asıl nedeniydi aslında. Dolayısıyla iki rakip ülkenin yani İngiltere ve Almanya'nın çekişmeleri nedeniyle temelde savaş bu sebeple ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla D şıkkında söyleyebiliriz. Burada sadece C şıkkında belirtilen İngiltere ile ateşkes antlaşması imzalanmıştır seçeneği yanlış olacak. Evet, yukarıdaki bilgilere göre soru işareti ile gösterilen yere hangi savaşın adı yazılmalıdır? Bakalım ipuçlarına. Savaşın uzamasına neden olmuştur. Bulgaristan İttifak grubunun tarafında savaşa girmiştir. Rusya müttefiklerinden yardım alamayınca savaştan çekilmiştir. Evet çocuklar, burada bahsedilen savaş Kafkas Cephesi değil. Çünkü biz orada Ruslara karşı savaşmıştık. Kafkas Cephesi değil, Balkan Savaşları daha önce de, daha önceden yaşanmış savaşlardı. Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı genel olarak zaten savaşın tamamına verilen isim. Ancak burada bahsedilen savaş Çanakkale Savaşı. Çünkü biraz önce de belirttiğim gibi Çanakkale Savaşı'nın kazanılması savaşın uzatılmasına neden olmuştu. Bulgaristan İttifak grubunda savaşa girmişti. Rusya da savaştan çekilmek zorunda kalmıştı. Doğru cevabımız D seçeneği Çanakkale Savaşı olacak.
Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.